Duvarları yükselt. Duvarları neden ki? Ben mesela köy binam 8 olmasına göre no şey 8 olmasına rağmen köy şeyler duvarlarım 6 7. Bir tanecik 8 var. Ganimetim çok az ya. 2 milyon param olur. Çok kötü oldu bu. 5 level havanım nerede benim? Bunu bas. Klanda yok. Bak şimdi. Alkışlayacak. Eyvallah. Biz de alkışlayalım. Şimdi bana 200 kare eksi lazım. Barbar basacak. 7'ye. En sevdiğim rakam. CR'den dolayı yoksa. Bunlar aslında alınabilir ganimet ama. Of. İşte ganimet de çıkmıyor. Ölü köyler burada diye. Ligimi düşürdüm. Ölü köy gelmiyor. Uf. Kolay bir köy olsun bari ya. Güzel iksiri varmış. Girsem mi? Kara iksiri 200 olay. Girerdim de. Aslında alabilirim.
800 tane de kara iksir çaldım. Allah, hadi basalım. 7'ye bastım. Bir tanecik inşaatçım açıkta kaldı. Bunda şu bir level 2'ye bassam mı? Buradan basacak pek bir şey kalmadı. Bir tek Pekka'yı 3'e basmak var. O. Başka yok. Biz ordumuzu eğitelim. Ben yok yapacaktım ya. Bas ordunu. Hemen çöl savaşına gireyim. Geliyorum. Şimdi geldim. Bu oyun da çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Zindalar hem kaynak bakımından zengin hem de birlikler bir şey bir şey yazmıştı. Bir dakika önce saldırı yemişim, vay be. Bir dakika önce iki tane saldırı yemişim. Allah Allah. Aynı anda saldırıyorlar ya. İlginç. İksiri fullleyemedim ya. 5 düşük, 6 da düşük. Şunu ilk önce bas 1. Şöyle 4 level bunu bas. Bunu da bas. Nasıl olsa bol. Kaç? 4. Bunu 5'e basma. Basamam. Bu full. Bu 7 level olan.
Bir tane daha öğrettim. Hemen şöyle şu dakika sonra saldırımızı yapalım. Bu kahraman da bir level ya, o da düşük. Bir sürü kahramanım oldu artık. Bir dakika. Zil çaldı ya. Aa, lonca arayabiliyorum. Bu muydu lonca? Evet. Loncam yok ya. Hep Araplar ya, hep Araplar. Hiç Türk yok, hep Arap. Şuna 4 level. Isıracak gibi bakıyor. Şehir binası 7 gerekli. Ben kaç? 6. Özelden mi yazacaklar? Öf öf. Kahır totemi vay. Öyle. İyi ilerlemiş be. Hı. Zor. Ganimet de var. Girelim mi?
Şu askere bak. Tek başına bir tane şey gözcü kulesini höpletti. Yuh. Hel yazmış. Ne demek? Neyse. Bay bay.